Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın tam yirmi beşinci bölümünü çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte yeni kazmamızla beraber, evet, bugün sizlerle birlikte yeni kazmamızla beraber <clears throat> madenleri alacağız ama ipeksi dokunuşla ve onlar için böyle bir müze yapacağım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Gene her zamanki gibi netherite tamir falan bastım ipeksi dokunuş aslında. Bu arada ben bir köy kurdum. O diğer videolarda göstereceğim. Bu da köyün taş duvarını yapmak için aldığım yerler. Sonra gösteririm onu. Şimdi bu ipeksi dokunuşla madene ineceğiz. Ama onları almak hiç kolay olmayacak madenleri. Çünkü bir sürü yaratık çıkacak. Bakın evimizin yakınında bir tane var mesela. İpeksi dokunuşla gördüğüm her madeni alacağım. Hop, şurada bakır var. Bir tane bakır cevheri aldım. Charcoal'da başka... Aa, demir de varmış orada. Bir adet bakır ve demir cevheri. Kolayları bulduk. Lapis de var orada. Ama yaratıklar da var. Aa, redstone. Oh. Hayır, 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 hayır. Güvenli bir yere gitmem lazım. Hii. Oh! Ben buraya daha önce gelmiş. Ben bu madene kaç kere inmiştim.
Bu arada videoda karanlık çıkmasın diye gece görüş kullanıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kalkanımı almamışım. Ama mağarada da ölümsüzlük totemini kullanamam. Ya da boş ver. Hii! Aa, elmas. Aa. Orası da delinmiş bir de. Orası da bir de delinmiş ya. Ha, nerede? O ya. Üf. Bu arada bu derin taş, bu da kırık derin taş. Hop. Hayır, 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 hayır. Oh. Orada ya, görüyorum. Hayır. Hayır ya. Hem totemim gitti. Ya hem de ölünce efekt gittiği için ama ölümsüzlük totem olduğu için bug'a girdi galiba. Arkadaşlar ben burada kendime bir daha veririm. Kusura bakmayın. Tamamdır, hazırız. Hem böyle gözümüz açılıyor var ya. Çok rahat. Çok tehlikeli yerlerde geziniyorum. Şuradan kazalım. Ah, bak. Patates düşürdü bir de. Ne bu, yandı mı? Ha, evet buradaymış.
İki tane var hem de. Çok canım çekti. Bir tanesini kıracağım. Bir de bunun nor-, normal taşta da bulabiliriz. O versiyonlarını da arayacağız ama merak etmeyin. Ona bir dakika, mavi bir şey gördüm sanki. Hii, aa, redstone. Baktım fullmüş zaten. O. Bir tane alalım yeter. Hayır hayır, buraya gelmek istemiyorum. Altın. Oha. Aa, bir dakika. Ya ben mavi bir şey görüyorum var ya. Aa, lapis de var. Ya sinir oldum şu iskelete. İskeletleri hiç sevmiyorum. Bu arada arkadaşlar yeni Minecraft konumuz. Ya yeter. Gelme artık. Ben oradaki altı, altını gördüm de alamam ya. Abi bir dakika, biz bunun normal taştaki haline vurmuştuk. Derin kayrak taşındakini de alalım. Demirin. Ya bunlardan nefret ediyorum var ya.
Ben zenginim, o yüzden demiri sadece süs olarak alırım. O ne be? Ya var ya, bende full zincir set var ama sadece kask eksik. Hop hop. Ya yeter. Oh, patladı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Bir dakika, ver şunu, ver şunu. Yeter. Odamı çok. Odamı sinir etmeyin. Aa, burada altın varmış zaten. Oh. Ya bir git sen de ya. Oh, aldım bir tane de bundan. Lapis de almam gerekiyor benim. Az kalsın Enderman'in gözüne. Ben buradan çıkıyorum. Gitme aşağı. O kadar da değil. Ya burada da full demir var var ya. Almam için. Ama almayacağım.
Şu normal yerleri buradan da almamız gerekiyor. Ben lapisi keşke aşağıdan da alsaydım ya. Ama ben burada elması nereden bulacağım? Ya arkadaşlar, bence inanmazsınız da. Bence inanmazsınız da ben bir kere kömür kazarken o çok nadir çıkan derin kayrak taşındaki kömürü bulmuştum. Ama yanlışlıkla fark etmeden kırmıştım. Keşke alsaydım ama o zaman ipeksi dokunuşum yoktu zaten. Burada derin kayrak taşına lapis çıktı zaten. Burada çok iyi. Gece olmuş ya. Düşeceğim sandım. Hop. Geldik evimize. Öldüm. Gelirken öldüm. Böyle bir saçmalık olamaz. Ben bütün madenleri bulurum bir dahaki videoya herhalde. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika, yanlış yeri açtım. Pardon. Git be.